Ve iki serimizde yine Alperen. Biraz serilerimize Alperen'le devam edelim böyle. Değil mi Alperen? Taşıyacak mısın?
Çünkü iyi taşıyorum.
Hadi oradan. <laughs> Gel bakalım seni şampiyonları da görelim bir de.
Yalan. Yalan mı?
Yalan.
Şampiyon da acımam ha.
<laughs> Gel bakalım. Bir de
Karşımda küçük demem ha.
görelim iki S'te nasıl oynuyorsunuz Alperen Bey.
Şampiyon bir de ya.
Sağ sol neresi geliyor mu?
Sol.
Okey. Ya Allah, senin burada sağa gitmen lazım.
Sen kalede bekleyebilirsin.
Sola değil bu arada.
Niye oğlum? Ben solu daha çok seviyorum.
Ya Allah Allah. Oğlum sola atması zor oluyor.
Sen sola at bak atıyorsun ya.
Atıyorum da zor oluyor. Adam ters gelse atmama ihtimalim daha yüksek. O ne lan öyle?
Şampiyon kim ya?
<laughs> O nasıl bir gol oğlum ya? Bir git. Ya ayağını atmışım orada.
Lan nasıl? <laughs> Normal gol işte.
Şu şans değil mi ya? Allah Allah için bak.
<laughs> Tabii ki şans.
Bu ne? Bal bu.
Bunu 3 tane flip reset alan adama söylüyorsun.
<laughs> Ya bırak Allah sen ya. Soldayım. Bak senin attığın yere bak.
Al.
Sola bak.
Oğlum ben kazanıyorum. Sıkıntı orada.
Al tam ayağında.
Al.
Gelmez o, kesecek.
Aa.
Şöyle bir kestim. Neler oldu öyle? Solundayım. Vazgeçtim. <laughs>
Ya oğlum ben
Ya oğlum başlayacağım. Düzgün oyna ya.
<laughs> dedim ben sana tryhard'a başladım, inanmıyor musun?
Tam bir pislik oyuncu olmuşsun sen ya. Bu ne oğlum?
<laughs>
2 gün bıraktık hemen tryhard'a bağlamışsın.
Freestyle'in faydasını göremedik.
Bir şey olmaz ondan. Oha! Nasıl çıktı o?
O bile gir.
Ha! <laughs> Neler neler yapıyoruz orada ya.
Allah'ım yarabbim beni çarptı adam ya. Gerideyim.
Sana. Ah. Oğlum neredesin sen? <laughs>
<laughs> Gelmiştim.
Oğlum oraya gelme. Pas atayım ben sana. Dibime kadar girme.
Boostum yok.
Tamam dene sen. Arkandayım takipte. Adama git ya da.
Yetişemem ki.
Ya oğlum yemin ediyorum silver oyunlarına döndü bu ne?
<laughs> Ne oldu?
Topun ne olduğu ne yaptığımız belli değil.
Atamaz onu pas.
Yani pas atamaz da.
Ay.
Pas atamaz da. <laughs> Şunu yapar. En son dedim ki şurada bir şey yapar mı dedim ama güzel götürdü.
Ben niye öyle bir şey yaptım?
Sağ sol.
Sol.
İyi bari çok şükür. Bakayım.
Gir galiba lan.
Bozdum adamı.
Hayır.
Oha, nereden döndü o?
5 tane gol hakkım var normalde.
Takipteyim.
Buz yok.
Bu biraz terse düşecek. Ben şu çocuğun boostunu alayım önce. Sen de bu önümde direkt.
Buz kalmadı.
Bu vuracak mı? Yok, vuramadı. Güzel.
Bir daha.
Al.
Ah.
Yakın. Oy, buna dikkat.
O değil de open netleri çok fazla kaçırdım ya.
Zaten open'lar atılmıyor. Oğlum bana niye hiç pozisyon denk gelmemiş ya? Çok fazla tryhard oynuyorsun. Bana oyun kalmıyor.
Geldim.
Yetiş.
Bakayım ona vuramaz. Ben de çeviremem.
<laughs>
At galiba oğlum 50 tane fake at.
Bırak biraz da ben yatırayım. Adam beni fake'e yatırmıştı ya. Oradan bir kuruldum ben ona.
<laughs> Adamlara gram pozisyon gelmiyor fark ediyorsun.
<laughs> Aynen. Zaten bir tane Smurf var sanırım ya. Diğer oyuncuya bakarsan. Bir tanesi oynuyor. O ne lan?
Alırsın.
Ters bir vuruş atayım. O tutamasın onu.
As. Bomb attı lan bir de.
Oğlum.
Hadi lan ben de sana atıyorum.
Aa! <laughs>
<laughs>
Bir an korktum var ya vuracak diye. Çok riskliydi orada. Oha!
Evet ne san? Ben onu attım.
<laughs> Siz niye karşılıklı birbirinize elleşiyorsunuz öyle? Ayıp değil mi?
Çok mu basit oldu Hakan ya?
GG. Aynen, kolay bir oyun oldu ya. Anlamadım. Easy boy oldu.
Bunlara düşün bak. Utku'yla oynuyorduk ona rağmen yeniyordum.
Sen şimdi burada Utku'ya laf çaktın yalnız, farkında mısın? <laughs>
Yok şöyle Utku'yu kaleden çıkarmıyordum ama.
Tamam, Utku'nun ligi daha çok yüksek olmadığı için normal.
Karşı taraf pozisyon da gelmiyordu. Öyle bir şey izliyordum ki Hakan.
Ya chase'lemek bazen bazı maçlarda işe yarıyor da. Ama işte Yanındaki oyun oynamadığımda zevki olmuyor Alperen Bey.
<laughs> Oynama bana ne?
Bir şey izlemeye başlarım, görürsün ondan sonra oynamamayı.
Hadi çizdi. Valla severim.
Kaşın mı bak çocuk?
Hızlı oyun olur. Ben seviyorum hızlı.
<laughs> Emin misin?
Tabii ki.
Oo, GC var karşıda, dikkat et, tehlikeli bak.
Kesin öyle.
<laughs>
Bakalım ne kadar tehlikeli.
Allah'tan o boost'u almadım.
Biraz fazla tehlikeliymiş.
Aynen öyle. Baktım efsane bir pas attı. Oğlum bu Grand Şampiyonlar çok güzel pas atıyor ya bu arada.
Harbiden ya.
Sağ sol.
Sol.
Biraz şeyli geldi.
İyi. Ha, bok gibi.
Diyemem. Denedim. Tersinde kaldı. Oy, o neydi lan? Ödüm koptu. Birini... Hii, hayır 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 hayır.
Ha, buz.
O çok tehlikeli.
Yeter oğlum ya.
Lan takım girmemişler değil mi? Tamam.
Buzlu alamadım.
Benim de boostum yüksek olmadığı için çıkmıyorum. Şöyle keseceğim, sana gelsin bu.
Ben bunu.
Hala boostum az, küçük topluyorum. Güzel. Alperen bir tane almam lazım artık. Pilim bitti yani.
Lan ne bileyim oğlum.
Bu boost'a dönemiyorum yani pozisyonlardan. Şurada vuruyorsun gene boost'a gidiyorsun.
Direkt boost'u.
Ben alamıyorum. Küçük toplamaktan ciğerim soldu yemin ediyorum.
Boostsuz oynayamayan Hakan Bey.
Tabii ki de. Pas gelecek sana. Bakayım olmadı. Şöyle yapsak. Sen ne arıyorsun burada?
Ne bileyim pas gelecek dedi.
Pas gelecek dedim de. Şimdi şu çocuğa bakarsak. Sen de. Keşke biraz boostum olsaydı ona ya. Hızlı dönüyorum. Şöyle bir oturtsak. Bana gelecek galiba o ya. Ama yavaş oldu.
<laughs>
Ay, neler neler oluyor. İzliyoruz. O nereye gitti? Ya şaka mısın ama ya?
Hayır.
Bence de hayır.
Ay, dokunamadım. Şöyle yapacağım. Boostum yok. Haberin olsun. Gol değil o.
Değil ya.
Şöyle bir keseyim ben şunu bakayım. Bu çocuk bana değil sana atıyor.
Bakayım. Kötü atacak.
Şöyle çok yavaş gitti ya. Geliyor musun?
Aha.
Oo. Helal.
Biraz yavaş mı kaldılar?
Bir tanesi bizim boost'u toplamaya geldiği için sen şu adamı geçince diğeri yetişemedi haliyle. Ta bizim çapraz boost'tan geliyordu adam.
Lol.
Ben atacaktım ya dokunması.
Vallahi bilmem, benim taşımam lazım.
Ne alakası var lan?
<laughs>
<laughs> Şurada yere adam dokunmasa ben vuruyordum içeri doğru. İlla gol sana yazılsın diyor adam ya.
Tabii ki.
Sol. Çok hızlı oldu.
Ay vuruşa bak. Ay.
Adamı bumpladım ben, korkma. Biri daha geldi. O nasıl bir atlayış?
Bu ne yapıyor lan? <laughs> Çocuğu çok şey. Language.
Benim wave dash bozuldu. <laughs>
Double commit.
Güzel kes.
Ay ne yaptım?
Alırım ben bunu. Vay, iyi kesiş.
Geldim.
Lo, ödüm koptu. Öyle geldim deyip direkt lak diye vurulur mu lan? Denedim sana doğru ama biraz yakın olacak.
Atar.
Uy, yetişemem ona.
Bala pozisyonlara denk geldim. Şuna bak.
Tam önüne doğru direkt. Takipteyim. <laughs> Nasıl bir atlayış ya?
Attın.
Vış. Boostum yok hala. Boostum yok. Şurada attığından bir şey olmayacağı belli de şu var ya, şuna sektiği yer
Busun olmadığını önceden söyleseydin. İyiydi.
çıkarken dikkatimi çekti zaten.
Şaka yapıyorsun.
Yemedik daha.
Adam çok uzakta. Sakin oyna.
Ah!
Sakin derken o kadar da değil.
Direkt ben diyecektim onu da.
Şöyle senin önüne doğru. Onu keşke salaydı sesimi duyup. Şöyle bozuyorum bunu. Bir daha düşürmemeye çalışırsan deneyeceğim bir.
Patladım. Ah!
Hayır! <laughs> Öteki tarafa gitti.
Aldım.
Soldayım.
Gol.
Bakayım. Vallahi gol.
<laughs>
Bir kick-off'la oyunun kaderi değişiyor diyorsun.
Tamam. Daha ne istiyorsun Hakan?
Güzel kick-off. Ortadaydı ama ya. Eğlenceli maçtı. Winner Blue ha.
Standart.
Standart her zamanki gibi. Bir de Diamond'tasın ya. Utan ya. <laughs> Teşekkür ediyorum Alperen'cim. Eline sağlık kardeşim.
Sen de eline sağlık.
Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim diyelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şunları da açayım aslında, dur öyle bitireyim. İki tane daha şey gelmiş. Her videoda top açıyoruz artık. Bu ne? Breakout Vice. Çöp. Hadi bir fenek çık. Ya nerede çıkacak? Yüzo lastik. Iy. Neyse, görmemiş olayım onları. <laughs> Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim gençler. Hoşça kalın.